Merhaba arkadaşlar. Bugün kardeşimle beraber labirent oyunu yapacağız. Benim adım Melih.
Merhaba arkadaşlar. Benim adım da Eymen. Arkadaşlar ben bir tane kukla aldım. Kardan adam. Bu arada Türkçe fark etmişsinizdir. Şimdi ne labirent oyunu yapacağız.
Evet.
Labirent oyunu yapmak için arkadaşlar bize ne lazım? Tabii ki de labirent. O yüzden labirent yapacağız. Arkadaşlar hemen labirent yapmaya başlamak için arkadaşlar bizim de şarjımız az, Melih şarjı getiriyor. Hemen arkadaşlar şurada fırça gibi bir şey var. Ona tıklıyoruz. Sonra arkadaşlar buradan rengi ayarlıyoruz ve çizmeye başlıyoruz. Ben ayarladım. Siyah. Siyah arkadaşlar. Hemen çizmeye başlıyorum arkadaşlar ben labirentimi. Arkadaşlar çizdiğim yerde ekrana gelecek labirent. Hemen arkadaşlar isterseniz kalem isterseniz de bununla. Bu çizgi nasıl bir şey biliyor musunuz? Böyle bir şey. Farkında gördünüz mü? Gerçek bir labirent yapıyorum gibi. Görüyor musunuz? Daha iyi yapabiliyoruz bunu. O yüzden ben bununla yapmayı tercih ederim. Hemen şunları sileyim. Tabii ki labirenti böyle şey yapmayacağız. Kötü. Hemen sil sil sil. Tamam. Şimdi asıl labirentimizi yapmaya başlıyoruz. Melih pili azalıyor çabuk. Ver. Tamam. Oluyor. Kaldığımız yerde devam edelim. Şöyle bir çizgi çizeceğim ben. Sonra şöyle.
Hemen labirentin büyüklüğü güzel oluyor.
Teşekkürler Melih. Böyle olmaz ki. Geri çek. Şimdi buradan başlayacağız. Şöyle gideceğiz. Nasıl yapabilirim? Şimdi
Evet, şöyle yapabilirsin. Şuradan da bir tane çizgi çek. Başlangıç yeri gibi olur.
Tamam.
Bak. Labirent kaldı. Buradan şöyle bırakırsan buradan böyle gidebiliyor.
Gidecek. Buradan yukarı. Tamam.
Yukarı çek. Yukarı gidecek.
Buradan böyle.
Oradan geri gelemez sonra.
Oradan sildi işte. Nasıl oluyor arkadaşlar? Labirent yorumlara yazın. Şöyle. Ben basit bir labirent yapıyorum. Çıkacak. Sonra şuradan gidebilirse buraya. Ve çıkış. Sil. Bence gayet güzel bir labirent.
Hemen şu geri kalanı da ben yapabilir miyim?
Yap.
Allah. Bu silgideyim şu an. Şimdi çubukla çizeceğim.
Şimdi Melih yapıyor arkadaşlar.
Geri kalanını.
Evet. Böyle. Sonra.
Allah, bu olmaz.
Bir şey olmaz, yap yap, boşuna zaman harcamayalım hadi. Hemen hemen çünkü arkadaşlar kodlara geçmemiz lazım.
Yaptık.
Evet. Şöyle. Mouse'dan gidelim. He, tamam. Gördüğünüz gibi labirentimiz ekran geldi. Arkadaşlar ama tabi öyle bir kod yapacağız ki buradaki çizgi değdiği zaman en başa dönecek. O yüzden hata yapmamız lazım. Yani şurayı silmemiz lazım değil mi?
Oradan gidecek.
Evet. Şurayı da.
Orası kalsın, bir şey olmaz.
Tamam. Şimdi bu yüzden küçük küçültelim dedik. Şimdi arkadaşlar koda gireceğiz. Gördüğünüz gibi labirentimiz burada. Şimdi arkadaşlar kodları yazmaya başlıyoruz. İlk önce olaylardan bayrağa tıkladığında E yazmış. Sonra arkadaşlar tabii ki de kontrole.
Eymen sen şu an son bana gelmemişsin.
Pardon. Yanlış bir hata. Mühendislik hatası. Olaylardan bayrağa tıkladığında alıyoruz. Sonra kontrolden sürekli tekrarla. Neden? Ya da şöyle kolay bir şey yapabiliriz. Bakın öyle yapacağımızı.
Boşluk tuşu olaylarda.
10 adım git. W tuşuna basınca yapayım mı?
Yap.
Ya da sağ ok yapayım ben, ok. Sağ ok tuşuna basınca hemen böyle kısaltabiliriz. Sonra boşluk tuşu.
Sağ tuşuna basınca böyle gidebiliyor.
Evet. Şimdi bir de geri gitmesi için sol ok yapacağız arkadaşlar. Şimdi sağ ok tuşuna basınca altında 10 adım git var. O yüzden sağ ok tuşuna basınca 10 adım gidiyor. Sol ok tuşuna basınca da eksi 10 adım git. Çünkü eksi ne demek? Geri demek. Biz de o yüzden eksi 10 adım git yapacağız ki geri git.
Sonra sol okun altına koyacağız.
Evet, şu kodları da şuraya alalım. Şimdi şu bir. Bu oldu. Şimdi bir de bizim dönmemiz lazım değil mi? Burada kardan dümdüz gidecek. Bir de dönerek buraya çıkacak. Evet Melih.
Evet arkadaşlar, bunun içinde aynısı gibi olacak. O 15 derece dön, diğeri de eksi 15 derece dön olacak.
Melih bak buraya dön, buraya dön, anladın mı? Bak buraya basınca kardan buraya dön, buraya basınca, anladın mı? Gerek yok yani.
Evet. Ama bir tane de yapabiliriz. Bir tane.
Evet, onu da yapabiliriz. Şimdi dur, şunu unuttuk arkadaşlar. Şimdi bayrak tuşuna basınca alacağız. Şimdi X, Y konumu nerede o? Görüyor musun? Harekette eksi 10 adım.
1, 2, 3, 4, 5. Beşinci bu.
Beşinci. Bu şimdi arkadaşlar buradayız değil mi?
Şimdi arkadaşlar.
Mesela şu an <laughs> bir dakika. X, Y konumu bizim olduğumuz yer arkadaşlar. O yüzden
Bunu böyle yaptığımızda Eymen şimdi bas bir yeşil bayrağı.
yeşil bayrağı mesela bu burada rastgele bayrağı yeşil bayrağı basınca oraya en başa dönecek. Çünkü X, Y komutu bizim başladığımız yer. X, Y komutu. Hiç bu sayıları dokunmuyoruz arkadaşlar. Evet. Dokunmuyoruz. Tamam. Şimdi daha ne var değil mi? Şimdi arkadaşlar size şey yapacağız. Şuna değil, çizgi deyince Başladım komutu. Bunu nasıl yapacağınızı göstereyim size arkadaşlar. Yeşil bayrağı tıkladığında gerisi sen yap hadi. Ne? Bir bilmiyor musun?
<laughs> Yok.
O zaman şimdi öğreneceksin. Yeşil bayrağı tıkladığında Meli, kontrolden sürekli tekrarla. Tamam mı?
Evet.
Sonra eğer ise algılama
Fare imleci.
ne? Emin misin?
Şaka yaptım.
Rengini değiyor mu?
Şimdi arkadaşlar buradaki labirentin rengi hangi renkle yapıldıysa oradaki rengi yapacağız.
Evet, çünkü oradaki rengi deyince XY komutuna git komutu. XY komutu nerede? Başladığımız komuttu değil mi? O yüzden XY komutuna değiyor mu?
Evet. Ve onun rengini siyah yapacağız.
Dur renk. Evet. Siyah oldu değil mi? Ben iyice siyah yapayım bir.
Evet, siyah renk.
Siyah yaptık. Arkadaşlar XY komutuna dön yani. Bizim başladığımız yere dön.
Aynısı o.
XY komutu. Bunu da taşıyalım. Nerede nasıl? Yeşil bayrak.
Yeşil bayrak bas.
Şimdi evet olması lazım.
Şimdi olması lazım.
Bakalım.
Abi geçemiyor, sığmıyor, şapkası değiyor.
Abi hata olmuş. Evet. O yüzden labirentimizi düzeltmemiz lazım. Gerisi tamam zaten. Nasıl düzelteceğiz? Böyle.
Biraz daha küçültelim. Snowman'i.
Yok yok, hemen şöyle yapalım. Bizim yaptığımız bu. Evet. Silgiyle şuraya komple siliyorum. Tamam. Şimdi deneyelim. Şimdi yapmaz. Şimdi bunu geçmeye çalışalım.
Şapkamız değiyor.
Şöyle yapacağız.
Biraz daha küçültelim hemen.
Bak. Şimdi bunu yapmaya çalışacağız.
Dikkat dikkat dikkat. Dön dön.
Dikkat edin. Aa.
Hayır. <laughs> Değmiyor değmiyor.
Niye böyle? Küçültelim biraz. 40 yapalım. Ben o yüzden küçülttük biz. 40.
Çok, çok küçük olmaz mı? Aa, oldu tamam.
Yok yok. Şimdi buradan geçebiliriz.
Dikkat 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 dikkat. Minicik minicik snowman geçiyor. Şimdi döneceğiz. Dönme. Sola yoksa dönme yapmadık.
Dönme unuttuk. Dur dönme. Dönmeyi de yapalım hemen. Ne yapalım biliyor musun? Ah.
15 derece.
15 derece dön. Arkadaşlar 15 derece sola dön. Yaptık, o yüzden ben A yapacağım. Hani W A D S var ya arkadaşlar. O yüzden ben A yaptım. Şimdi buradan Tam tersini alacağız. Bunu da D yapalım arkadaşlar ki dönsün. Değil mi? D yapalım olaylardan. Boşluğu hemen D yapıyoruz.
Sonra da labirentimizi tamamlayacağız. Zaten çok çok kolay bir labirent.
Evet. Bakın yapıyoruz arkadaşlar.
Dön git. Evet. Değil mi, değil mi, değil mi?
E, Y. Tuş bozuk. Tamam, dönüyorum Meli.
Ters ters gidelim.
Hadi ters ters. Ve bitirdik.
Ve
Şimdi bir tane Meli yapsın. Hemen edelim.
video labirent mi?
Evet. Bir de sen yap, bitirelim.
Hadi şimdi bırak bırak yeter.
Hadi yap.
Abo.
Hadi yap.
Bismillah.
Bizim sağ tuşumuz biraz gitmiş.
Şimdi de.
Hadi. Meli A yapsın.
Şimdi Allah. Allah.
<laughs> Dur dur hadi.
Geri geri. Allah. Sakın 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 sakın.
Ve bitti.
Yeah!
Arkadaşlar bugün size anlatacaklarımız bu kadardı.
Bu kadar.
Bir dahaki videoda görüşürüz.
Hoşça kalın.
Ve bay bay. Kapat. T.